Bedene çok fazla müdahale var. Biz birbirimizi rahat bırakmadığımız gibi birbirimize de acayip bağlıyız, alakalıyız, anlamlıyız, önemliyiz, katıyız. Birimiz dönüşmek istiyor, diğeri tutuyor. Birimiz sıvı gibi, öbürü beton gibi. Yani bazen ben bugün seninle sıvı gibiyim, başka birisiyle odun gibiyim. Yani her an her şekilde evrilen bir sistemin içerisinde bu bedenin kayıtlarını e, tanımlamak, algılamak, senin düşündüğün gibi anlamıyor beden. Dışarıda şiddet gibi gözüken zihinsel olarak beden için zevk olabiliyor.
Evet.
O yüzden kendini tanımlamak ve kendini tanımakla ilgili, yani içeriye gireceksin. Ben, bedenim, ne yersen zevk alıyorsun. Sana nasıl yaklaşılırsa hoşuna gider. Ne yaparsam seni gerçekten mutlu edebilirim. Ve öz şefkat alanından yaklaşmak, annelik yapmak kendine. Yani çocuğunu çişe götürmek gibi kendini çişe götürmek, çocuğunu uyutmak gibi kendini uyutmak, canın istemediği şeylere maruz bırakmak.